Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane yapbozumuz var. Bu iki tane yapbozu da 3 dakika içinde tamamlamaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Şimdi ilk önce bozacağım. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Haydi şimdi bozuyorum. Şöyle çevirdim. Böyle iyice bozalım, karıştıralım, döndürelim. Şöyle iyice karıştıralım, karıştıralım, daha çok karıştıralım. En çok, en çok karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Daha çok, daha çok. Şimdi karıştırmam bitti. Şimdi yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, başladım. Önce kenarları yaparız. Ondan sonra daha diğer tarafları yaparsak daha çabuk başarabiliriz arkadaşlar. Bunu her zaman ben böyle yapıyorum. Siz de böyle yapmayın. Şimdi bu buraya olabilir. Tamam. Bu buraya çok güzel. Çok güzel gidiyorum. Evet. Çok iyi gidiyorum. Çok iyiyim. Evet. Son. O hepsini yapıyorum ha. Daha çabuk, daha çabuk hareket etmem gerek. Evet. Evet. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Çok iyiyim. Böyle devam edersem başaracağım. Şimdi birazcık takıldım. Evet. Tamam, çok iyi. Evet. Çok iyi, kenarlar bitmek üzere. Ve kenarları daha çok. Son. Ve son bir kenar kaldı. Ve kenarları bitirdim arkadaşlar. Şimdi hemen geri kalanını yapmam gerek. Bu nereye olabilir ya? Neyse tamam, bunu geçelim. Oo, bu buraya çok güzel. Şimşek McQueen. İşte Şimşek McQueen'in yeri burası. Bu Şimşek McQueen'in burası nerede? Bu Şimşek McQueen'in burasını bulamıyorum. Evet. Evet, çok iyiyim. Çok iyiyim arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum. Böyle devam edersem yapacağım gibi. Evet. Evet. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar. O da buraya. Evet. Çok iyiyim. Bu ne ya? Bu nereye? Ha tamam, bu burayaymış. Evet, çok güzel. Şimşek McQueen'in ağzı da bitti.
Son 1 dakika.
<clears throat> Eyvah. Daha çabuk hareket etmem gerek. Hayır, çok az kalmış. Aa, koyamıyorum parçayı. Ne bu buraya değil mi?
Bu nereye? Ha, bu burayaymış. Hayır. Çok çok zaman kaybettim. Tamam. Bitiyor. Bitiyor.
Son 30 saniye.
Ve kazandım. Kazandım arkadaşlar. Bunu başardım. Şimşek McQueen'in yarışı bitti.
Evet, süpersin Fatih.
Şimdi
Çünkü 3 dakikadan daha az sürede bitirdin. Süpersin, süpersin, süpersin.
arkadaşlar Şimşek McQueen'imizi bitirdik. Şimşek McQueen çok güzel oldu. Çok kısa bir sürede şişirdik. Onu yapmayı başardım. Şimdi Paw Patrol'de öyle aynı şekilde yapabilecek miyim? Şimdi onu da dağıtıyorum. Karıştıralım, karıştıralım. Şimdi Paw Patrol'ün parçalarını dağıttık ve şimdi yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, başladım. Şimdi bu nereye, bu nereye, bu nereye? Allah, bunu buldum, çok güzel. Evet. Hayır, bulamadım. Bu nereye olabilir? Buradaydı.
Kopya çekiyorsun Fatih.
<laughs>
<laughs>
Buradan. Evet. Bu nereden? Eyvah, bunu bulamıyorum. Şimdi diğerlerini bulmam gerek. Yine önce kenarlardan başladım. Kenarları yapmaya devam ediyorum şimdi. Hayır, bulamıyorum. Evet, bu da buradaymış. Güzel. Şu üstlerde bir yerdeydi galiba. Bu nerede? Bu nerede? Heh, tamam, bunu buldum. Bunu da bulamıyorum arkadaşlar. Aa, yardım edin. Bulamıyorum.
Önce kenarlar.
Heh. Evet, çok güzel gidiyorum. Çıktım. Eyvah, yapamayacağım galiba.
Son 2 dakika.
<gasps> Eyvah. Daha hızlı. Daha hızlı yapmam gerek. Daha hızlı yapmam gerek. Evet, bunu da buldum. Çok iyi gidiyorum. Evet. Başarmam gerek. Bunu başarabilirim. Evet, çok az kaldı arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum. Oo, çok güzel, çok önemli bir parçayı buldum. Şimdi tekrar bunu da yaptım. Evet, gidiyorum. Başaracağım. Başaracağım arkadaşlar. Bunu başarmak zorundayım. Evet, bunu da yaptım. Şimdi bunu nereye koyabilirim? Evet, bunu da buraya koydum. Tamam. Şimdi şunu şuraya. Evet, evet. Evet, bu da burayaymış. Çok iyi, çok iyi. Oo, bu da burayaymış.
Son 1 dakika.
Eyvah. Daha çabuk hareket etmem gerek. O şu köşeyi de... Oo, çok iyi gidiyorum. Çok az kalmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu hemen çabuk yapmam gerek. Evet. Çok az kaldı. Evet, oluyor. Ve başardım. Bunu da başardım arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu da başardım.
Evet, çok güzel.
İşte böyle başardım. Yuhuu. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.